Var. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, tamamen Türk botu olan mc-at botunda e, size nasıl şey olduğunu göstereceğim. Mute sistemi. Evet, öncelikle arkadaşlar mute diyelim. Ünlem mute. Pardon, ünlem yardım. Evet, ünlem mute sistemi. Tamam. Evet, burada arkadaşlar yeni bir rol oluşturalım şimdi. Şöyle e, yetkili e, yönetici olsun. Denetim kaynağı sunucu yönet, tamam. E, bu da arkadaşlar mute, muteli olsun. Evet. Şimdi arkadaşlar ünlem mute sistemi yönetici deyin. Ondan sonra susturma yetkilisi veya yetkiliyi etiketleyin. Evet, tamam, şu anda ayarlardı. Ayarlandı. Ünlem mute sistemi susturulmu, pardon, ünlem mute sistemi muteli. Ee, evet. Şöyle de ayarlayalım. Evet, tamam. Şimdi arkadaşlar e, bir dakika, şimdi M C At'ı şey yapalım. Tamam, zaten sunucuyu yönetebiliyor. Sunucuyu yönet, rolleri yönet. Tamam, bunları şey yapalım. Evet, şimdi arkadaşlar e, mute sistemi logo da ayarlayabilirsiniz. E, ceza işlemi e, mute log. Tamam. Şimdi e, burada ne diyordu? Ünlem e, bir dakika. Ha, ünlem mute sistemi log e, mute log olsun. Pardon. Şöyle hashtag mute log. Muteleme işlemlerimizi de ceza işleminden yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdi bir fake hesaptan göstereyim nasıl olduğunu. Evet arkadaşlar, yan hesabıma geçtim. Şimdi yani kendi hesabıma geçtim. Şimdi yan hesabımdan ünlem sustur diyelim. Pardon, kendimize bir yetkili rolünü verelim. Ünlem sustur. Ee, bizi etiketleyelim. Ha. Birleşik yazın arkadaşlar. Şöyle sakın space'e basmayın. on H. Pardon, şöyle on H. Evet. Susturulduk şu anda. Gördüğünüz gibi bakalım. Rolü vermiş mi? Evet. Rolü vermiş. Muteli rolünü vermiş. Mutelog hiçbir kanala mesaj gönderemiyoruz. Gördüğünüz gibi. İzinler muteli. Ee, evet, kapatmış.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar, hiçbir şekilde mesaj gönderemiyoruz. Evet, bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.